Buraya bakarsanız daha kolay.
Ha, buraya bakayım, evet.
Önce görüntüler elimizde dedi Sayın Metiner. Sonra ben izlediğimi söylemedim, doğru söylemediniz. Paralel emniyet müdürlerine güvendim dediniz. Şimdi bu bana göre önemli. Neden önemli? Çünkü siz dediniz ki ben izlediğimi söylemedim.
Tabii ki. İzlemediğim şeyi nasıl izlediğimi söylerim.
Tamam, onu bir izleyelim Sayın Metiner'i. Bu konudaki fikriniz önemli. Gönderin abi şunu. Gönderin onu.
Ama mesela Cumhurbaşkanımızın Prens Salman'a katil dediğine dair sözlerini aktarmadınız yani.
Gelecek. Hepsi gelecek.
Gelecek mi?
Hepsi gelecek.
Peki.
Bizde unutma yok. Peki biz devam edelim. Bu çapulcu meselesine de geleceğiz.
Hayır.
Gerçekten Kabataş yalanı ile ilgili Türkiye'de büyük bir kıyamet koptu. Hatta sizin hoşunuza gidecek bir şey söyleyeyim. Bu konuda ben yargılandım ve beraat ettim. Kabataş yalanı meselesini.
Ne güzel. Beraat etmenizden memnuniyet duyarız.
Oraya geleceğim. Şimdi Elif Hanım muhalefete geçti biliyorsunuz. Kabataş yalanının gazeteci Karar Gazetesi yazarı.
Elif Hanım kim? Ha tamam. Tamam.
Ama Halime Kökçe Hanım
Partimizin yöneticisi, evet.
üyesi ve önemli bir görevde. İkisi de yalan var dedi. Hatta İsmet Berkan izledim dedi. Siz izledim demediniz.
Ben izlemedim. İzlemediğim şeyi nasıl izlerim derim
Tamam. Ne düşünüyorsunuz bu konu?
yani. Yani şu an gerçek benim açımdan flu. Ben hayır.
Yine mi değişti görüyorsunuz?
Yani ben dönemin ilgililerini aradığımda evet böyle bir video kaydı var demişlerdi. Sonra da inkar ettiler. Dolayısıyla bunun ispatı mümkün değil. Benim var dememin de onların yok demesinin de hiçbir anlamı yok. Ben izlemedim. Ama ben o gelin kızımızın kayınbabasını çok iyi tanırım. Dava arkadaşımdır. O gelin kızımızın da babasının da kayınbabasının da asla yalan söyleyeceği kanaatinde değilim.
İzleyelim.
Kabataş'ta o başörtülü genç kızımıza yapılan o iğrenç, namert saldırıyı hala Cumhuriyet Halk Partisi dahil çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesi olarak görülen bir kısım kadın dernekleri bile eleştiri konusu yapmadılar. Emin olunuz ki şu an kameralardaki o görüntüler elimizde. O görüntüleri Türkiye toplumuyla paylaşsak ya bu iktidarın sorumluluk duygusuyla alakalı çok daha farklı gelişmeler olabilir. Duymuşsa bugün de böyle bir gerçeği, hepsi yalanla gerçeği tırnak içine alarak söylüyorum. Niye ihtiyaç hissettiğini anlayabilmiş değil. O zaman kalemini kırsın.
Evet, bir yandan da hangisi doğru onu da şu anda tartışmak lazım.
Ben izlediğimi söylemedim mesela. Ama katıldığım televizyon programlarında bu görüntülerin var olduğunu söyledim. Niye var olduğumu da açıkladım. Çünkü biz iktidar partisiyiz. Biz emniyet müdürlerimizi ararız, ilgili birimlerimizi ararız, sorarız. Deriz ki bu görüntüler var mı? O dönemin paralel müdürleri bu görüntülerin elimizde olduğunu söylediler. Biz de meğer namert olduklarını bilmeden onların söylemiş oldukları söze itibar ederek evet bu olayın görüntüleri var dedik. Ben dedim ben.
Gerçek böyle itiraf edilir. Ben izlediğimi söylemedim. Ama izlediğini söyleme yalanı üzerinden bir algı oluşturmaya çalıştırmışsa bugün tırnak içinde gerçeğini açıklıyorum üzerinden de başka bir algı, başka bir operasyon yapılmak isteniyor. Bence İsmet Berkan kalemini kırsın, bundan sonra gazetecilik yapmasın.
Şimdi kaldırın onu. Size açık söyleyeyim. Size açık söyleyeyim. Bu söylediğiniz, yani bana göre İsmet Berkan'ın kaleminin kırması gerektiği doğru. Çünkü özür dileyerek tırnak içinde söyleyeyim, hıyarlık ettim dedi. Kendi cümlesi. Tırnak içerisinde yazdı. Ve siz izledim demedim, güvendim dediniz. Buna da katılırım. Devlete güvenirsiniz. Ancak şimdi diyorsunuz ki benim için flu. Ne değişti? Çünkü cuma günü kasetler gelecekti. Bunu niye üzerinde duruyorum fikri?
Şey flu, yani böyle bir kaset var mı yok mu bunun üzerindeki bir tartışma flu. Çünkü ispatı mümkün değil. Şu an kaset ortada yok.
Ama Sayın Erdoğan ne dedi? Bu cuma açıklayacağız dedi.
Ama ben bu olayın mağduru olan kızımızın asla yalan söyleyebileceği kanaatinde değilim. Onun beyanı benim için yeterlidir.
O zaman bu olayın şu anda olduğunu düşünüyorsunuz.
O kızımızın beyanı eğer bu yöndeyse evet, o kızımız asla yalan söylemez.
Bu yönde dediniz az önce. Çünkü ben niye söylüyorum?
Bakınız. Ben kızımızla görüşmedim.
Mücella...
Bakınız, gelin kızımızla görüşmedim ama kayınbabası Osman Develioğlu, eski Bahçelievler Belediye Başkanımız. Yıllardan beri de aynı davanın insanlarıyız. Ne Osman Develioğlu yalan söyleyecek bir insandır, ne de gelini olan kızımız yalan söyleyebilecek bir insandır. O süreçte pek çok başörtülü insanlarımıza bir takım çapulcular tarafından nasıl saldırılarda bulunduğunu da biliyorum.
Nerede bulunduruldu? Ben hep oradaydım, hiç görmedim.
Yani Bağdat Caddesi'nde mesela başörtülü bir bayanın arabasına böyle yukarı kaldırırcasına nasıl taciz ettiklerini biliyorum.
Bak. Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet, evet biliyorum.
Ben hayatımda herhangi bir insanın, yani gezi sürecinde böyle bir şey...
Bildiğim için söylüyorum yani.
Ama nerede bunlar? Yani polis yok mu?
Neyim nerede?
Kayıt yok mu? İstanbul'un her tarafında.
Neyse.
Ben niye bunu size söylediğimi de söyleyeyim.
Ha burada nereye varmaya çalışıyoruz?
Şuraya varmaya çalışıyoruz.
Çok merak ediyorum.
Hak vereceğinizi düşünüyorum.
Ha?
Ben Mücella ablaların siyasi olarak haksızlığa uğradığını düşünüyorum.
Tamam, ben Mücella Hanım'ı tanımam. Hakkındaki iddiaları bilmem. Yargıç değilim, savcı değilim. Ne suçlu olduğunu söylerim, ne suçsuz olduğunu söylerim.
Ya açıkçası ben şuradaki
Siz niye bu konuda bir zorlamada bulunuyorsunuz?
şunu söylemenizi istiyorum açıkçası. Bunu da neden söylemenizi istiyorum? Mesela ben size karşı siyasi olarak bir haksızlık yapıldığında ki geçmişte de bu, mesela ben bugün sayın ismini vermeyelim, hakkınızda söylenen belden aşağı değerlendirmeler yapıldığı zaman terbiyesizlik olduğunu düşünürüm. O yüzden o öyle, ama size sözünüzü kesmeye çalışsalar, kaleminizi kırmaya çalışsalar yanınızda olurum. Bir örnek vermek istiyorum. Muhtemelen o da siz benim hakkımda bir iftira atıldığında beni ilk arayan oldunuz.
Doğrudur. Çünkü tanıyorum sizi.
Enver sen bunu yapmazsın dediniz. Bak ben de Enver sen bunu yapmazsın dediniz, iftiraydı.
Evet, tanıyorum sizi.
Ve benim mahallemdekiler bunu yapmazken siz söylediniz. Ben de buna istinaden Bu dediğinizde insanın erdem bağlamında baktığımızda önemli bir ölçü olduğunu düşünüyorum.
Mesela ben diyelim ki Barış Terkoğlu'nu savunurum. Tanıdığım için savunurum. Neyi yapıp yapmayacağını tahmin edebilirim. Katıldığım televizyon ekranlarında da Barış Terkoğlu'na yönelik bir şey olduğunda hukukunu savunmaktan geri kalmamışım. Seni tanırım. Ama ben Mücella Hanım'ı tanımam, diğerlerini tanımam.
Ama iddianameler peki.
Ben yani suçlu suçsuz üzerinden bir siyasi yorumda da bulunamam.
Şunu peki.
Ama Gezi'yi siyaseten eleştiririm.
O zaman biraz ama Gezi siyasi bir olay olarak görüyorsunuz değil mi?
O ayrı bir şey. Yani tabii ki, tabii ki, tabii kalkışma, kalkışmadır.
Kalkışma olarak görmüyorsunuz.
İlk birkaç günün dışındaki Gezi süreci bilinçli bir biçimde hükümetimizi alaşağı etmeye dönük bir senaryonun bir parçası.
Fethullahçıların yaptığı bir şey mi?
Fethullahçıların da içinde yer aldığı. Sonrasında başarılı olmayınca da 17-25 Aralık sürecini, emniyet yargı marifetiyle 17-25 Aralık sürecini devreye almışlardır.
Peki. O zaman biraz entelektüel.
Sonra Hendek terörü girmiştir. Sonra 15 Temmuz girmiştir. Şimdi de Biden işaretiyle Erdoğan'ı alaşağı etmek için maşallah Amerika'nın solcularıyla, sosyal demokratlarıyla, işte solcu olduğunu söyleyen partilerimiz var bizim.
Kimi kastediyorsunuz?
Hepsi Biden'ın yani kanaat önderleri de var, partiler de var.
Siyasi parti mi, kanaat önderini mi kastediyorsunuz? Mesela.
Yani isim vermenin bir manası yok yani.
Peki. Size şunu sorayım.
Ama bir şey düzelteyim senin. Yani ben sivri dilli bir insan değilim.
Yok, fena değilsiniz.
Ama yüreğiyle konuşan hasbi ve harbi bir adamım.
Tamam, öyle diyelim.
Evet.
Sivri dil de kötü bir şey değil. Şimdi biraz ideolojik konuşalım dediniz ya, tamam. Hakkınızı yemeyelim, oradan gidelim. Birincisi şu. Siz çok enteresan bir kitap yazdınız. Doğan Kitap'tan çıktı. Ve bir tür öz eleştiri gibi.
Yemyeşil Şeriat ve Bembeyaz Demokrasi.
Evet. Yemyeşil Şeriat, Bembeyaz Demokrasi.
2004.
Belki de ilk konuştuk isimlerden birisi de bendim orada. Kitapta bu. Şu anda var mı bilmiyorum. Bir anı kitabı.
Var, var.
Bu anı kitabı. Ve siz orada şeriatçılıktan demokrasiye geçişinizi anladınız. Anlattınız. Bir, oradaki geçiş sebebiniz neydi? İkincisi, şu anki tutumunuzla siyasal olarak, ideolojik olarak nerede duruyorsunuz?
Ha, çok önemli bir soru bu. Ben şeriatçılıktan demokrasiye geçiş yapan bir insan değilim.
Hayır, ben okudum, onun içinde olduğunuzu söyledim.
Şey diyor. Bizim o dönemki İslamcılık anlayışımız demokrasiyi küfür, şirk olarak gören bir İslamcılık anlayışıydı.
Hı hı. Hı hı.
Bir başka da işte bir tür Talibanizme dayalı.
Biz derken kimi kastediyorsunuz bu?
Ya bizim kuşak, bizim kuşak, bizim nesil.
Ha, kuşak.
Sonradan demokrasinin aslında bir halkın katılımını sağlayan işlevsel bir araç olduğunu, bir anlamda da toplumsal uzlaşıyı, barışı sağlayan bir siyasal aparat olduğunu, dolayısıyla demokrasiyi